Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Bülent Tuncay, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Bugün sporda yaşanan gelişmelerde kısa bir turla karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi'nde grup maçları başladı ve temsilcimiz Başakşehir ilk maçını oynuyor. Leipzig'te Almanya deplasmanında ve ilk yarı tamamlandı. İlk yarıda 2-0 mağlubuz efendim. Leipzig 2, Başakşehir 0. Engilano 2 gol attı ve Leipzig sol bekinin 2 golüyle Başakşehir 2-0 geriye düştü. Sivas'ta Villarreal'le karşı karşıya gelecek. İki takımıza da Avrupa Kupalarında başarılar diliyoruz. Ülke puanı için çok önemli, kritik bir dönemin iki temsilcisi olarak kaldılar. Yolları açık olsun. Mutlaka döndürme şansları vardır. Başakşehir olabilecek en zor gruplardan birine düştü. Burada yapabileceğini yapacak, toplayabileceği puanları toplayacak diye temenni ediyoruz. Ama bu tabii temenniden öteye gitmesi çok kolay bir şey değil. Geçen sene Avrupa Ligi'nde Kopenhag'dan bile 3 gol yiyip elenmişti. Yani Şampiyonlar Ligi için çok uygun bir takım mı sorusunun karşılığı Başakşehir'de bizde evet değil. Ama yine de bir umut bekliyoruz. Maçı döndürür ve bundan sonraki karşılaşmalarda da puan alır diye temenni ediyoruz. Trabzonspor'da bugün enteresan bir haber yayınlandı. Hürriyet Gazetesi'nin haberine göre Trabzonspor Şota Arveladze'ye transfer teklifinde bulundu. Takımın başına geçmesi için bir teklifte bulundu ki Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun Abdullah Avcı ile sezon başında görüşmelere başlandığı ama bir türlü imza aşamasına gelinmediği, Abdullah Avcı'ya tekrardan gittiği, temaslar kurduğu bilgileri vardı. Trabzonspor bir taraftan da Şota Arveladze'ye bir teklifte bulunmuş. Hem eski hocası hem de eski futbolcusu. 2,5 senedir Özbekistan'da Paktakor takımını çalıştırıyor. Keyfi oldukça yerinde. Özbek takımının da ondan memnuniyeti üst seviyede. Kayseri, Trabzonspor ve Kasımpaşa'yı çalıştırmıştı. Türkiye deneyimi çok yüksek bir futbol adamı. Ama Özbekistan'da da yılda 1,5 milyon euro alıyor. Türkiye'de bunun tam bir karşılığı var mı? Onu hep beraber göreceğiz. Bu Newton'un süresinin çok daraldığını gösteriyor. Eddie Newton bundan sonraki süreçte oldukça zor anlar yaşayacak gibi de görünüyor. Trabzonspor'un bu teknik direktör arayışları İngiliz çalıştırıcı için çanların çaldığının işareti. Tabii ki bu haftaki Fenerbahçe Trabzonspor maçı belirleyici olacak. Eğer bu karşılaşmada Trabzonspor ağır bir sonuç alırsa bunun faturası Newton'a çıkar ve teknik kadroda bir değişime doğru gidilir. Daha fazla tahammül edilmez gibi görünüyor. Tabi burada hemen belirtelim. Şota Özbek Ligi'nin bitmesine 1,5 ay var. 1,5 ay bittikten sonra ben size bir yanıt verebilirim şeklinde bir cevabı Trabzonspor'a iletmiş. Trabzonspor 1,5 ay daha Newton'la gidip duruma göre mi bakar? Yoksa Fenerbahçe Trabzon maçının ardından bir karar mı verir? Onu hep beraber izleyeceğiz. Bugün bir basın toplantısı vardı Beşiktaş'ta. N'Sakala renkli bir kişilik, gitar çalarak kutlayacağım dedi. Beşiktaş şampiyon olursa statta gitar çalacağım dedi. Yani düşünüyorum, ben 30 sene aşkındır spor medyasındayım. Birçok şampiyonluk gördüm, şampiyonluk kutlamalarına katıldım ama sahada gitar çalan futbolcu hiç görmedim. Yani bu Türk futbol açısından oldukça farklı bir hamle olur. Tabii ki Beşiktaş şampiyonluk ipini göğüslerse, bu sezon şampiyon olursa. N'Sakala için eski hocası Erol Bulut'un da bir dönem Fenerbahçe açısından devreye girdiği söylenmişti. N'Sakala'ya bu da soruldu ve o da dedi ki Erol Bulut bana hiçbir şekilde teklif yapmadı. Fenerbahçe ile ben görüşmedim. Direkt Beşiktaş'la anlaştım ve Beşiktaş'a geldim dedi. Bu ayrıntılı bilgiyi de verdi. Fenerbahçe'den ayrılan bir futbolcu var, Rodrigues, Garry Rodrigues. El İttihat'tan 2 seneliğine kiralanmıştı ve bu senenin başında Erol Bulut tarafından kızağa çekilmişti. Biraz da yönetimin talebiyle olduğu söyleniyor efendim. Hemen o bilgiyi de verelim. Çünkü maliyeti yüksek bir futbolcu. Bu nedenle gözden çıkarılmıştı. Ama döneceği kulüple ilgili soru işaretleri vardı. Kulislerde dönen bilgi Galatasaray'a gelme ihtimalinin olduğu şeklinde. Ocak ayında ara transferde Garry Rodrigues'in tekrardan Galatasaray'a yarım sezonlarına kiralanma ihtimalinden bahsediliyor. Bu bilgiyi verelim. Başka bir enteresan iddia da çok uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir isim. Mesut Özil. Aldığı para ve bulunduğu pozisyon nedeniyle Türkiye'ye ve Fenerbahçe'ye gelme ihtimali çok yüksek olan bir futbolcu değil. Ama Arsenal kulübüyle ipleri de koptu. Arsenal kulübü onu 25 kişilik listeye, Avrupa Ligi'ne bildirilen listelere almadı. Liste dışı bıraktı. Artık bunun ayrılık süreci olduğu ortada. Mesut'la ilgili bir gelişme olabilir mi? Bunu takip edeceğiz ama unutmayalım ki Mesut'un oldukça yüksek bir maliyeti var. Fenerbahçe açısından karşılanması çok kolay değil. Haftalık 453 bin dolar alıyor. Yani kaba bir hesapla sadece aylığı 2 milyon dolara yaklaşıyor. O da 1,5 milyon euro diyelim. Çok düz bir hesap yapalım. 1,5 milyon euro aylık alan bir futbolcu ki Fenerbahçe bu rakamı yıllık ortalama olarak veriyor futbolculara.
Başka ilişkiler sistemi devreye girmediği sürece mali açıdan getirilemez ama Acun Ilıcalı ile olan yakın dostluğu, Fenerbahçe'ye olan yakınlığı ve Türkiye'ye olan son dönemde ve yoğunlaşan ilgisi Mesut Özil'i Türkiye'ye getirebilir. Sıfır ihtimal değil. Ama mali koşullar nasıl formüle edilir onu hep beraber göreceğiz. Yani Mesut'un çevresi, Türkiye'ye ve Türklüğe olan ilgisi Türkiye'ye, eşinden dolayı da Türkiye'ye bir adım atma ihtimalini güçlendiriyor efendim. Yani Mesut Özil ama rakamlar çok büyük farklar var. Bu rakamların formüle edilmesi lazım. Biraz Mesut aşağı inecek. Fenerbahçe sponsor bulacak. Anca bu şartlarda olabilir ama benim tahminim Cavani gibi çok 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 düşük bir ihtimal. Fenerbahçe bu noktalara kadar gelebilir mi bilmiyorum ama şunu da unutmayalım. Fenerbahçe biliyorsunuz transferler kapandığında biz transferi artıda kapadık açıklaması yaptı. Artı limit sınırı ile ilgili bir sorunumuz yok. Tam aksine rakamların çok üzerindeyiz, kasamızda para var dedi. Yani bu yeni transferlerin kapısını da aralayan bir nokta. Fenerbahçe Mesut'u alacak mı? Hayal gibi görünüyor ama bir opsiyon olarak da bir kenarda dursun diyelim. Çünkü oyuncunun isteği çok belirleyicidir, önemlidir. Keyif için gelebilir, parasında indirim yapabilir, uygun bir sponsor bulunabilir. Normal şartlarda iddialı bir oyuncunun aklını çelmek kolay değildir. Ama gelmek isteyen bir oyuncu bazı köprüler atar ve birleştirir iki yakayı. O yüzden de Mesut Özil, Cavani gibi milyonda bir diyemem. Binde bir ihtimal, yine binde bir ihtimal ama milyonda bir ihtimal değil. Mesut için bir kapı söz konusu olabilir diyelim. Harry Kewell'la ilgili bir açıklama var. O da Covid-19'a yakalanmış. Bu testleri pozitif çıkmış. Geçmiş olsun diyoruz. Altay Kulübü 15 isim birden açıkladı. 8'i futbolcu. Covid testleri, Covid-19 testleri pozitif çıkmış. Ankara Gücü'nde de 5 pozitif vakası var. Bunların 4'ü futbolcu. Futbol dünyasında böyle bir sıkıntı var. Hatay'ın iki karşılaşması, biri de Ankara Gücü olmak üzere ertelenmişti. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunu da belirtelim. Aynı zamanda Anadolu Efes Asvel karşılaşması da Euroleague yönetimi tarafından ileri bir tarihe ertelendi. Biliyorsunuz Asvel'de yani Euroleague'in en tehlikeli takımı, çünkü oyuncuların büyük bir bölümü Covid-19'a yakalandı. Hatta onlarla oynanan maç nedeniyle Erman Kunter de Covid-19'a yakalandı. Asvel saatli bir bomba, o yüzden de onun bütün maçları peş peşe erteleniyor. Anadolu Efes karşılaşması da ertelendi diyelim ve İlginç bir haberle de devam edelim. Avrupa Premier Ligi ile ilgili bir haber bu. Fanatik Gazetesi'nin haberi. Liverpool ve Manchester United'ın sahipleri Amerikalı. Biri fon, biri de bir aile tarafından yönetiliyor. Amerikalı yapı bu iki kulüp kafa kafaya verdi ve İngiltere ile masaya oturdu. Premier Lig'in formatı değişsin, 20 takımdan 18'e düşsün ve angarya gördükleri bazı kupalar, lig kupası da dahil olmak üzere kaldırılsın. Bu İngilizler açısından bir devrim niteliğinde ve İngiltere buna sıcak bakmadı. Ne Premier Lig yönetimi, önemli bir bölümü, ne de hükümet buna sıcak bakmadı. Sahipleri, bu iki kulübün sahipleri biraz daha farklı bir projeyle bu sefer devredeler. Avrupa Premier Ligi'ni kuralım diyorlar. Yani Şampiyonlar Ligi'nin kurulmasına yol açan süreci tekrar başlatıyorlar. 30 yıl önceye gittik. 90-91 döneminde Avrupa'nın büyük kulüpleri bir araya gelmiş ve UEFA bu sistemi doğru kuramıyor ve biz buradan gelir elde edemiyoruz, kendi ligimizi kuracağız demişti. Bunun üzerine UEFA Şampiyonlar Ligi markasını yaratmıştı. Yaklaşık 30 yıl önce, 28 yıl önce 92 ile beraber 1992'den itibaren de oynanıyordu. Şimdi İngiliz kulüpleri, Amerika merkezli finansörleri olan, sahipleri olan İngiliz kulüpleri Avrupa Premier Ligi'ni kurma konusunda adım atıyorlar. 5 büyük ligden takımlara davet gönderme hazırlığındalar. İngiltere'den bazı takımlar ve 5 büyük ligden yani İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan ve İtalya'dan. Bunlara bir iki ülke daha dahil olabilir ama çok oluşum aşamasında daha henüz daha fikir aşamasında, yoklama aşamasında Türkiye'den de bir takım alınabilir. Böyle bir sürece doğru evrilebilir. Peki bunu UEFA kesebilir mi? Bunu hep beraber göreceğiz ama eğer bu gerçekleşirse bambaşka bir futbol ekonomisine ve futbol gerçeğine doğru evrilecek Avrupa futbolu, tıpkı NBA gibi. NBA'de nasıl bir farklı oluşum varsa, her şeyin üzerine çıkan bir yapı oluşturulduysa ve düşme kalkmanın olmadığı standart bir lige, davet sistemine yönelik bir mekanizmaya dönüldüyse, Amerika'daki basketbol modelinin Avrupa'da Avrupa futboluna uygulanması gerçekten ilginç olacaktır. Eğer başarılırsa bunu hep beraber göreceğiz diyelim. Ve bu akşam için artık noktayı koyalım efendim. Yarın yine 23'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.